Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün magnolya yapıyoruz. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Küçük vazolara koyuyorum. Çileklerimi dizdim, muzlarımı dizdim. Şöyle malzemelerime geçiyorum artık. Şurada iki buçuk bardağa yakın şekerim var. İki vanilin ekliyorum. Şöyle bir bardak nişasta, bir bardağa yakın unum var. Bir parmak eksik. Onu ekliyorum. iki yüz milimlik bardak. iki litre süt ekliyorum. Sizler de iyisiniz inşallah arkadaşlar. Sağlığınız iyi mi, saatiniz? Şöyle iki yumurta sarısı ekliyorum. Ve ocağa geçiyorum artık. Gerçekten bu yumurta sarısı çok güzel bir lezzet veriyor. İnanılmaz bir tat veriyor. Şimdi ocağıma geçiyorum. Koyulaşana kadar pişiriyorum. Orta ateşte. Bayağı koyulaştı artık. Şöyle tereyağı ekliyorum. Bir kaşığı geçik. Alacağım artık ateşten. Ve soğumaya bırakıyordum. Bıraktım hatta, soğudu. iki saat geçti. Biraz krema ekledim. Ve çırpıyorum bir güzel, eziyorum, blenderdan geçiriyorum ve malzemelerime geçiyorum. Muzlarımı, çileklerimi kıydım. Şöyle vazolarıma yerleştiriyorum. Burada fındık içi ekliyorum. Ezmiş olduğum muhallebime. Şurada bisküvim var. Bebe bisküvi ezdim. Onları çektim önce. Uzatmamak için videoyu. Bebe bisküvisi çok lezzetli oluyor. Muhallebi gerçekten başına, kendi başına çok güzel.
Doydun mu?
Şöyle artık koyuyorum. İçine birer kaşık bisküvi ekledim. Üzerlerini muhallebiyle dolduruyorum. Hepsini aynı şekilde hallediyorum.
O kadar güzel oluyor ki bu. Şöyle muz ekliyorum birer ikişer dilim aralarına. O kadar vazo yapıyoruz. Bir akşamda bitiyor bu. Çok seviyorlar gerçekten. Bayıla bayıla yiyorlar. Muhallebisi bir harika zaten. Şöyle tekrar üzerlerine gene muhallebi koyacağım. Bisküvilerin üstüne bir kat daha. Muzlarını ekliyorum. Muzlu da çilekli de gayet harika oluyor. Sizlere teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Üzerlerine tekrar bisküvi tozu koyup muhallebi koyacağım. Muzların üzerine. İstediğiniz gibi üstünü süsleyebilirsiniz. Orayı çekmemiş arkadaşlar kameram. Benim telefonum biraz sıkıntılı. Şöyle artık magnolia'larımız hazır.
Sen ne diyorsun? Merhaba burada. Farid nereye gidiyor İsmi?
Gidiyoruz. Sizlere veda etmek istiyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.